Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni mod geldi. Aslında yeni özellik geldi. Moda yeni bir özellik geldi. Ve biz de bu özellikle yeni kıyafetlerle bir oynayalım. Yeni güdümlümüzle bir oynayalım dedik. Ekiple birlikteyiz. Hadi bakalım neler yapacağız. İyi seyirler. Şimdiden arkadaşlar bir like'ınızı atıp abone olup bir de bildirime bir tıklayın. O zile bir tıklayın bakalım. Hadi bakalım. Hocam bak şimdi bak hocamız bak bizimle gelmeyecek.
Sizi mi kovsak mı ya?
İyi izleyin beyler. Bak kim bilir nereye gidecek ya.
Ben çıkayım mı istiyorsanız?
Belki Stalber'dadır. Ben şu anda da emin değilim bizimle geldiğine. Ha buradaymış.
Şu an buradayım kardeşim.
İnsafa gelmiş, yardıma geliyor hocamız.
O zaman vay, yanınızdayım yanınızdayım.
Beyler bak indim aldım silahı, adamı vuruyorum.
Bak adamlar geldi yine.
Tabii efendim.
Bak şimdi.
Adam attı. Bruh.
Tamam o hain kaçtı.
I got supplies.
Lan orası.
O baygın. Hemen alıyorsun onun lootunu. Bak. Beyler buradayız. Rahat.
Mutant var onun lootunda. Silah hiç silah olmayan varsa M2 de verebilirim.
Ay bomba var mı? Bomba var mı? Bomba bomba. Bomba bomba bomba.
Şunu al abi. Molotof bıraktım.
Hah.
Tamam öldüm.
20 kill. Atabilseydim. 20 kill'i vardı da. Şunu ben bir basayım. Aha yandı valla.
Ya.
Ben bir canımı basıyorum. Beyler gelin solo oynayın. Aa, şurası da varmış. Yuh.
Aa bayıldım. Senin şu leşi çekiyorum abi.
Ha düşmüş.
Bu baygın.
Tam bırakmadı bende.
Aa mermi var bunda.
Help!
Lan uzaktan mermi sıkıyor.
Beyler dikkat.
Nasıl?
<laughs>
Sakin ol.
Yunus nerede?
Yunus'un ayağımın ucuna Yunus ne oldu? <laughs>
Hocam yine arkadan yedim mermiye.
Oy arka atıyor.
Ben önümü dönmeyeceğim ya.
Tepe atıyor abi.
Çık çık. Çık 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 çık. Çık buradan çık.
Thank you.
Gel gel.
Help!
Ha, tutamadım. Camdan vurdu.
Abi duvarımız var mı? Duvarımız var.
Var vardı bir tane. Ama zaten oradan görmüyor bizi kimse ya.
Durmuyor.
Orada kurmaz. Burası dar. Bir öne kurman lazım Yunus. Biraz öne çıkıp kurman lazım.
Beyler bomba geliyor.
Basacak bir şey var mı?
Heh.
Thank you.
Basacak hiçbir şey yok kardeşim.
Bomba geliyor, birine geliyor ama kime geliyor bakalım.
Bize gelirse 4 kişi.
Bende yok.
Abi enerji bırakabilirim mi?
Heh.
Abi.
Ben okeyim.
Ersin şurayı alabilsek var ya şunu.
Marked a location.
Solun mu? Tamam gel.
Üstü.
Gel hemen.
Üstü.
Üstü yok yok vuruluruz, ölürüz valla. Gel gel bak.
Alt tarafı adam abi.
Altta adam var zaten, gelin.
Evet, direkt gidelim o zaman.
Önün arkada pusuyordur kesin. Sağ karşıya kaçmış.
Ha, yan tarafta abi.
Beyler.
Molotov.
Tepe vardı Ersin abi.
Abi tepe dolu için oynamayız.
Molotof attım ama da yanıyor, yanar herhalde.
Yok yan yan gitti.
İnşallah.
Başka yere gitti hocam.
Hocam orayı bir basmamız lazım.
Büyük molotof atın da. Ya çocukların canı yok ya. Eros'un canı pert.
Aynen abi ben bir şey bulamadım.
Bende de yelek yok.
Eros bir dakika.
Sadece kask var.
Alsana bu kiti. Bıraktım. Başka ne isteniyor?
Aldım.
Ha şunu da bırakayım sana.
Ersin şu kaskı sana vereyim istiyorsan ya.
Şu anlık bir şey
Olur.
Bende zaten yelek de yok. Kask var ya.
Birleştirelim. Gücümüzü birleştirelim hocam. Bombanız var mı?
Ben şu an tertemizim.
Bomba atabilirsiniz. Bomba atabilirsiniz.
bombam yok abi.
Yok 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 ya tertemizim.
Yunus durum ne?
Bomba yok abi. Abi fırlatma şeyi var. Fırlayabilir biraz.
Hocam gel hocam. Hocam gel hocam.
Beyler koşun
Canı çok az bir kafaya
Gelin gelin gelin.
Allah.
abi.
Geldim.
Bas bas bas.
Ersin şey var.
Hocam.
Atlama şeyi var ya.
Atladı.
Surprise!
Şimdi değil mi?
Tamam. Bu baygın.
Aynen.
Bekle, bomba atılıyor. Tamam çok iyisiniz.
Bir baygın daha.
Süpersin.
Help!
Lan karşıdan ya karşı tepeye bak sen ya. Tamam abi o da
Tepeden mi vurdu
Yunus abi gel abi.
karşıda.
seni?
Aynen karşımda.
Abi adamlar çıldırmış ya.
Diyorum ya hocam. Ya Ersin abi sırtımı dönmüyor.
Aa molotof geldi he beyler.
Yunus iyi misin?
Bakayım.
Denk gelmedi.
O yetişmiyor abi bize.
Neyse çıktı.
Thank you.
Uy Ersin Spidey'si var.
Bunların değil mi hocam?
Baygın.
Bravo.
Var mı kit?
Ses daha var.
Yunus kit bıraktım bir tane buraya. Al.
İkinci baygın.
Helal.
Beyler şurada dalsanıza, şuna dalsanıza. Bir kişi orası.
Düşman görüldü.
Diğer ikisi burada.
Sağda var abi.
Düşman görüldü.
Dal abi, dal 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 dal.
Tamam oynadım ben.
Süpersiniz.
Baygın.
Süpersin. Şuradan uyanacak iki kişi.
Düşman görüldü.
Help!
Tamam baygın, bitti orası.
Yok.
Bitti.
Eros nereye vur seni?
Beni
Vurdum vurdum.
Arka vurdu.
tepe vurdu abi.
Tepe mi?
Ha tepe mi bu?
Tepe mi? Tepe ölürüz.
Aynen tepe vurdu. Tepeden ateş ediyorlar. Hangar tarafı.
Lan öldürürüz oradan. Sıkıştım burada lan. Bir dakika sis açacağım.
Beni sırtına alırsan çıkartırsın.
Bir dakika sis açacağım sis.
Gel buraya gel.
Hangar mı? Bakıyorum da göremiyorum beyler.
Yunus abi aldı.
Lan o
Aa abi adam.
Aa bu ne alaka?
yaşıyor mu?
Ya yeter kurşun yedim lan yeter lan.
Kurşun yedim. Sol yanımdan.
Bana bir bomba atarsa.
Ya atmaz ya.
Atmıyor da. Abi ben onu vurmuştum ya.
Atar. Ben de öyle gördüm de imkanı.
Thank you.
Bir dakika ben şimdi ona bir film yapayım ya. Bunun şimdi beynini yakacağım ben ya.
Bir daha alacak abi.
Evet evet.
Herhalde.
Aynen o da aşağıda bir yerde. Sen bir öl ya. Saattir bayıyor seni artık yani.
Uzaktan bizi vuracak abi.
Ya benim sağım var ha.
Aa aynen kalabalık abi.
Allah.
Onu vurdum abi ben de.
O muydu acaba?
Bravo.
Aynen oydu soldakiydi.
Ha okey. Kırmızılı değil mi?
Evet.
Tamam. Oh be. Neymiş ya?
Ersin şurada var.
Yanımız geldi abi bu arada.
Marked a location.
Hı hı.
Info. Ha tamam. Direkt dibiniz mi?
Şurada. Bizim ilk yaptığımız yer var oraya geçmiş.
Marked a location.
Ha o kısım mı? Tamam.
Hı hı.
Okey geçeceğim. Şöyle kendime bir silah buluyorum. M4 buldum. Tamam. Orada mı hala?
Bir karşı şey var Ersin bak sesini duymuşsundur. Şu an info atabilir miyim size?
Hı. Şu üst. Ha, şurada tam
Aynen sesini aldım.
Tamam.
şurada abi.
Enemies ahead!
Şurada.
Ah.
Birisi de burada.
Aynen.
Tamam.
Şu anda temiz abi.
Başka var mı?
Hain
Baygın herhalde değil mi?
Diğer de baygın temiz burası.
insanlar.
Baygın aynen.
Aynen.
Hemen hızlıca bir dönüştürme yapalım o zaman.
Evet abi.
A few moments later.
Hiç kimsecikler yok. Ama Toki her zaman doludur.
Solda bir drop vardı abi.
Drop biraz uzakta da dedim belki karşılaşırız birileriyle buralarda.
Yani.
Ha bak burası neden dolayı? Aa beyler. Kek.
Bak adam zıplıyor Toki'den.
Peki dolu.
Enemy spotted. For real this time.
Adamın çıktığı yere bak.
Bir tane body yedi benden ya.
Oo beyler. Kapışma var burada. Lan ezemedim.
Bir baygın daha var.
O durdu.
Solda.
Dışarıdan da geliyor. Abi solunda. Ersin abi sağında.
Yapma be.
Çok güzel dışarı.
Lan hocam.
Yanlışlıkla bana sıkıyor bu.
Tamam bitmiş. Beyler geliyorum. Oo Yunus senin canın nasıl gidiyor lan öyle? Sanki biri yumruk atıyor sana ha. Bu kedi mi tırmalıyor?
Hocam
Şey nerede Eros?
sanırım çok
Havadayım, geliyorum. Beni
Eros yok oldu.
Eros nerede Eros?
aşağı göz arasında bitirdiler ya.
Eros'u uçurdular ya hocam.
Gökyüzüne bak. <laughs> Hocam gökyüzüne bak, gökyüzüne bak.
Ulan. <laughs>
<laughs>
Aşağı bak ya.
Hocamız kriz geçirdi anlık. Vallahi Eros'u çok önemsiyor vallahi. Helal olsun.
Ya lootuna bakacağım ya.
<laughs>
<laughs> Eros şimdi ne senin lootuna bakmıyorum. Başkasının lootuymuş. Sorun yok.
Burada da lootlar var. O AMR falan ne oluyor hocam?
Oo, AMR mi?
Mermiyi tüketmişler ama ya.
Biri Kaç mermisi var?
Hainler bırakırlar mı? Hiç sıfır.
Oha nasıl sıfır lan?
Sıfır hocam valla.
Dağ taşa mı sızmış alacaklar?
Vurmuşlar vurmuşlar atmışlar.
Hmm.
Ama sınırsız uzatılmış var. Neyse bunlar şimdi inecek buraya değil mi? Oha burada ne kapışma çıkmış
Baygın
I got
ya. Aa burada
mıydı?
supplies.
burada hocam tamam.
I got supplies.
Hı.
Oo mermiler burada. Gel al.
Burada mı? Dur alayım. Önce
Aynen aynen.
Hocam yok tamam.
AMR'yi alayım o zaman.
Aynen hocam 8x falan her şey burada.
Amere burada abi. Lan adam ilkel suyu bulmuş. Ersin abi.
Evet evet ilkel suyu nasıl çıkarıyorlar bilmiyorum ama ben çok denk geliyorum biliyor musun?
Abi öğrenmek lazım aslında.
Beyler bir şey diyeyim mi? Kill burada bitmiş.
Maalesef.
Ha, burada kıyım abi buraya yapılmış.
Aa kanca. Hadi bakayım.
Klasik Araplar.
Harbiden ya. Abi ne istiyorlar bu Toki'den ya? Bak bak. Lan mezarlık oldu ya burası.
Çok seviyorlar
I got
Zaten şurada.
ya Toki'yi.
supplies.
Hepsi buraya geliyor ya.
Şurada 10 kişi var ya, abartmıyorum. Bak sadece şurada.
Vallahi.
Bir daha bak çatıda da iki var ha beyler.
Orada var ya bir.
Abi altta bizim vurduklarımız da var. Totalde işte bir 20 kişi burada bitmiş.
Vallahi vardır ha. Bir sayalım mı?
Sadece burada he, şu gördüğümüz apartman. Sayalım abi.
Bir Ersin Toki sayımı yapalım mı?
Yapalım hocam.
<chuckles> 2, 3, 4, 5, 6,
<laughs> Ne, çatıdan başlayalım.
Tamam hadi 1,
7,
Çatıdan
2.
8.
2.
8 tane sol benim yanımda.
Odalara geçelim. Ben sağ odaya geç. Aa 2. Şu 3.
3,
4.
3. Ben buradayım.
5,
Tamam.
6, 7.
Burada yok. Ama Eros nereye sayıyor? Aynı yerleri saymıyor.
La Eros nereye saydın?
Mer
Eros deli taklidi yapıyor. Eros bekle. Aynı anda gitmemiz lazım.
Kaç yaptın? Nereye gittin sen? 7 dedin ya. 7 neredeydi? 7.si hangisi?
8, 9, 10,
bu.
Enemies ahead.
11.
Bu 7 mi? Şu dışarıdaki?
Bu mu 7?
Evet abi.
Düşman görüldü.
Onu saymadı. Onu görmedi.
11.
Onu saymadım.
Tamam 8. Şu hocam şuraya bakayım bir.
8. Tamam sen bak buraya.
Benim dış tarafı 11 abi. Sadece dış. Bak içeriği sormuyorum.
Dur.
8 hocam.
Dur, dur geliyoruz.
İnelim. Eros orada bir şey yoksa.
Nüfus memuru geliyor.
9.
Yok abi.
<chuckles> Genel sayım yapacak. Nüfusu öğreneceğiz biraz.
Hocam 9. Aa 10.
10, 11.
Aa. 10, 10 burada. 10 burada.
Eros bir dur Eros.
Bekle bekle.
Bir dur.
10 orada. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Hocam şöyle gelelim.
Şu arkaya bak hocam. Hocam
Enemy spotted.
18.
Burada var.
Ersin abi şu
For real this time.
Burada 19 var hocam. Giriyorum bu odaya. 19.
dışarıya da bakın bir tane, iki tane dışarıda var.
20, 21,
Gel böyle.
Dışarı dışarı dışarı.
22, 23,
Bu da var.
Karşı taraf. Karşı taraf.
Şuraya bakalım.
23.
Enemy spotted. For real this time.
Bura.
Hocam burası nasıl?
Aa Ersin odada 2 tane var burada.
Onu saymadım mı?
Bunları saydın mı?
Aa hocam saydım mı bilmiyorum ha.
Saydı saydı. Saydın abi.
Şura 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 abi bak şura.
Saydın saydın abi.
24, 25,
Enemy spotted. For real this time.
Bir tane de sağda.
Enemy spotted. For real this
Aa
25 yani
time.
bu dışarıda da vardı Ersin. En son vurduğun var ya senin.
hocam onu saydım, onu saydım.
Onu saydın mı?
Hocam şu an var ya en az 25 loot var burada ya.
Ha.
25 kill demek ya, bizde totalde o kadar kill yoktur şu an ha.
Yok.
Aynen bak burada bir tane daha var.
Abi keşke buraya inseydik ya. Yuh be.
Ersin burada 2 oldu bu arada. Burada bir sayım yapıyorum. Bak 3.
<chuckles>
3. Bir dakika.
Beyler bir ses. Al. Ya bunlar lootunu almaya gelmeyecek ya, biz gidelim.
Yok yok onlar finito.
Ha.
3 de burada, 10 da eklesek 28.
Ah be, çalışmadı. Buldum. Aa beyler.
Ya aslında da
Burası burası
Enemy
vardır adam.
burası.
spotted.
Önümüz abi.
Enemies ahead.
Hocam bulduk.
Tamam.
Sol tarafta buggy durmuş abi. Adam çatıda şu an bizi bekliyor.
Aynen.
Drop'a mı bakıyor yoksa?
Aşağı atladı. Bizi mi gördü? Bizi görmüş olabilir mi acaba?
Bilmiyorum da.
Sanmam abi.
Şunu bir bayılsam.
Sanmıyorum.
AWM.
Bak tepeye çıkıyor. Şurada.
Ha, aynen.
Şurada.
Marked a location.
Hadisi var. Allah taranıyoruz, kaçın. Kaçın, taranıyoruz, kaçın. Tamam şimdi. İkinci etaba geçelim. Adam tepeye yakın zaten. Onu almaya gelecekler.
Kaykay.
Kaykay mı? <laughs>
Kaykayla gidiyoruz. Adam
Adam
Tamam hocam.
var mı?
Aynen siz gidin ya.
önümde abi. Adam önümde.
Önünüzde mi? Biz Eros'la önden gidiyoruz.
Aynen ağaçta.
Hangi aç? İnfo ver.
Sağımdaki.
Sağın mı? Aa aynen aynen.
Molotof attım abi.
Help!
Takım arkadaşı sorun yok.
Canım bir arka sıkıyor.
Alsana direkt. Yunus kendini bir korusana. Yunus kendini koru, Serkan'ın canı kötü.
Tamam abi.
Canını bas kardeş. Artık hak yok ona göre. Dikkatli. Ben gidiyorum.
Thank you.
Canı basmıyorum. Aynen. Şimdi beyler bunların ikisi gitti gibi, değil mi?
Çatıya geldi bir tanesi.
Body'si var onun. Helal.
Yok.
Kapı. Şimdi kardeşlerimiz bir drop çağırmıştı değil mi? Anladığım kadarıyla. Öyle mi oldu yoksa drop mu indi buraya?
Araba
Aa, araba mıydı?
Arabaydı abi.
Ya lan nasıl yumruklandı?
Ersin AWM mermisi var burada.
Araba için kaçtı.
Aa, hocam alayım. Biliyorsun bana bu mermiler yetmiyor. Boş zamanlarımda
Kardeşim kim
I got supplies.
AWM atıyorum.
Spidey'si var. Spidey'si olmayan varsa.
Ben de var.
Ben de yok. Vallahi yok.
Tahliye var. Tahliyeyle bir aslında çatı yapılabilir.
Oo hocam.
Heh.
Hepsinde AWM var beyler. AWM almak isteyen var mı? Evet.
Adam.
Nerede o?
Karşıda. Şurada bir
Abi şuradan
Şurada.
yerde.
bir...
Marked a location.
Bak şurada şurada.
Marked a location.
Aynen kaya arkası abi.
Net info.
Kaya arkası mı? Helal. Kapı. Beyler AWM almak isteyen varsa burada AWM var ha.
Bu baygın ha bu arada.
Haberiniz olsun.
I got supplies.
Ben arayayım. Yunus abi alırsan.
M24 var bende ya. Sorun yok.
Bunlar da var ya lan, niye çıkmış böyle ya? Var mı hala adam?
Bilmiyorum da.
Gösteren yok abi. Baygın aldım ben.
Şu araba sıfır.
Kardeş beni de bir gezdirin ya. Ben de bir AWM atayım millete. 50 mermim var. Hadi AMR mı?
Ulan ya.
AMR mi attı o?
Oho.
Get in the car.
AWM mi?
Amerat ya.
AWM galiba.
Hain ya. Beni vurdu.
Nereden görünmüyoruz ki ya?
Abi şu tepeden at.
AMR mi attı? He hocam.
Enemies ahead.
200 bu taraflardan sıktı da görmedim ben.
Neyse alan dışı kardeşimiz.
Biraz daha sağ alttaydı sanki.
Bana da bir sağ gibi geldi de. Nasıl gördü ki ya?
Şu
Ha, sağdan araç dolanıyor abi.
Enemy spotted. For real this time.
Ha tepe mi yapacak?
Evet, tepeye dolanacak.
Enemy spotted. For real this time.
Ben tepede durayım abi.
Geldi. Değil mi? Yoksa ha bizim şeymiş ya.
Yok yok.
Kaykay sesiymiş.
Ha şuradalar abi. Şuraya geldiler.
Enemies ahead!
Emin misin?
Eminim eminim gördüm abi adamı. O boşlukta.
Bir yeşillik ne ya? O ne lan?
Onu mu vurdun Ersin?
Enemies ahead!
Aa, araç takla atıyor şurada.
Takla
Marked a location.
Beyler kaykaya binin.
Uy.
Beni kaykaya. Bin bas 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 bas. O aracın arkası.
Öbürü kaçtı meklerinde ya.
Öyle mi?
Ben bir tane uzak vurdum arabadakinin, arkadaşı kaçtı meklerinde. Onu gördüyseniz eğer.
Aa.
Hmm.
O zaman gezelim. O bu nasıl bir araç ya? Serkan?
Maserati.
Oo bende yok bu. Ne oluyor? Ya yine var ya şoför yaptılar beni bak. Hainlere bak.
Bir birinci şahıs yap bakalım işi güzel mi?
Güzel. Very nice.
İşte sadece içi de güzel abi. Dışı güzel değil.
Ya şu özellikle arka kısmı
İyidir ya.
Çok beğenemedim ya. Bunun şeyi daha güzel abi.
evet. Önü güzel.
Sedanı.
Aha.
Aa, arkadan attı
Arka
Ne oldu?
abi.
atış et dersin.
Nere?
Şuraya.
Bu taraf.
O adam vurduğumuz taraftan abi.
Enemy spotted. For real.
Bu tarafta.
Marked a location.
Yani diyor ki beni de alın.
Ha tamam.
Koşuyor açık.
Muhtemelen şurada bir yerde pusuyor.
Enemy marked a location.
Şurada tank arkasına doğru koştu abi.
Orada mı? Bak gördün.
Nerede o?
Bir o awm istiyor.
Çukurda mı?
AWM istiyor Ersin. Şey sağda sıkıyor da mantara dikkat edin.
Aa sağa atıyor abi.
Hala koşuyor mu? Beyler mantar mı?
Ersin şu altta.
O mantarın çatısındaydı, aşağı indi abi.
Marked a location.
Aa adam.
Aşağı atladı aynen.
Help!
Aa arka vurdu beni. Sağ vurdu.
Tamam öldü öldü. Vurdum abi.
Beni çekiyorlar.
Beyler Serkan Allah.
Aldım aldım aldım.
Lan duvar yok, duvar yok
Beni çekiyorlar. Allah.
Duvar duvar.
bende. Nereden atıyorlar
Tamam
Attım ben.
ya?
geçti. Oy hala değdiriyor bana. Lan ne alaka?
Karşıdan abi ya.
Oha.
VSS de atıyor ama bana
Abi yukarıda biraz daha.
Bana da geldi he.
Oha full headshot atmış bana. Yok beni gerçi ameleli baydı sağdan.
Thank you.
Anan. Neyse onlar bir çıksın bir yasladan.
abi,
Ersin mantarı alabiliriz. Mantar alırsak.
Help!
Aha.
Aha.
Oğlum adam nasıl piyasada?
Yunus.
Abi adam piyasada yok. Ben anlamadım ki. Nasıl render atıyor onu?
şey
Çatısına yatıp mı tarıyor senin abi?
Abi çatısındaydı da.
Bana ateş sesi de gelmedi ha.
Bayağı uzakta.
Hmm.
Ama Yunus abi kaldırın.
Thank you.
Dur abi kendime gideyim bir. Gözükmüyor gözlerim görmüyor artık.
Kaçtım ben. Dur bakalım görebilecek miyiz?
Allah ya.
Alan bizde de. Oo, MG var sağda.
Bak şurada evde var.
Enemy spotted.
Hmm.
For real this time.
Bu adamlar nerede ya acaba?
Onlar en son mantardaydı abi. Mantarın çatısında falandı. Sonra atladı bir şeyler yaptı.
Ersin yeşil çatıda mı? Ben mi yanlış gördüm bir tane ya?
Marked a location.
Hocam oradan MG sesi geliyordu da.
Kaç kişi var ki?
Şu an bizim dışımızda 4 kişi var ama rakip ya.
Burada biri var abi.
Enemy spotted. For real this time.
Hmm.
Finish.
Bir tanesi gitti. Birini de bitirmiş olabilir. Şurada yatıyor abi bak.
Enemy spotted.
Ha.
Ersin abi bunu vurabilirsin aslında.
For real this time.
Tamam.
Görürsün zaten direkt. Balyada. Bir daha atıyorum.
Ha son iki zaten.
Enemy spotted. For real this time.
Ah be, alan öldü. Hayırlı olsun. Ya yuh, nasıl olur?
Alana gitti ya.
Aa.
AWM atsın lan. Sizin var ya M4 mü değdi acaba?
Evet 7.
M4 mermisi değdiyse alanın hasarıyla gitmiş olabilir.
Ben hiç sıkmadım ya. Ben geziyorum.
Ben de sıkmadım abi daha.
Ben attım da direkt hiç demedi attım.
Ha. Beyler bu adam...
Ya, evet. Ayrı olmuyor.
Gelsenize bir gezelim. Şu sağda bir yerde galiba ya. En son AMR atıyordu Yunus'a.
<laughs>
Ahmet değil abi vicdansız şey M4 de vardı benim.
No, bu arada var ya Kaykay 71-72'yi gördü ha.
İyi bence abi. Arabayla kapışıyor kerata.
73, 76, 78.
Aa, 60 zannediyordum ben onu he.
Tabii tabii 78'e kadar gördü şu an.
Bu adam hala burada değil değil mi?
Düz yolda.
Yani alakası olabilir abi onun.
Allah Allah. Yok ya. Bu var ya sağlı sağlı dolanıyor bence. Bir hainlik peşinde. Öyle düşünüyorum. Onun da kaykayı var. Gezmiştir belki böyle. Nasıl oluyor ya? Adam yok.
Belki onun kamuflajı vardır abi. Aa, adamı gördüm şurada.
Enemy spotted.
Kerataya bak harbi kamuflaj olmuş.
For real this time.
<laughs>
Ne haber lan?
Nerede ya? Aa, bak AMR'li bu mu?
Enemy spotted. For real this time.
Bu değildir ya M4'lüydü bu kerata.
Dur gelsin gelsin. Gelsin gelsin. Alana girsin. Bırak bırak. Bırak alana girsin. Bak AMR'si var galiba.
M4'ü var bak bak bak.
Bak bir sniper'ı var ama.
M24 varmış.
M24'müş. Aynen.
Hmm.
Lan bu adam alan.
Abi buna gözünü kestirdi.
Hmm.
Yunus kaç.
Yunus onu şey yapır sal gelsin yoksa o da alana gidecek ha.
<laughs> Yunus kaç.
Kaçın.
Adam bak alanı öldürecek kendine.
Help!
<laughs> Ay ne bak sen hele ya. Neyse güzeldi beyler, elinize sağlık.
24, 29 kilo, 28 kilo abi.
28 aynen. Güzel 28 kill hoşdur.
Kilo zaten 28 kilo vardı ha. Robot vardı.
Ya harbi Toki'de sadece o kadar vardı ya.
<laughs> Vallahi tam 28 ha.
O Toki neydi öyle ya? Yuh be.
Hadi gidip orada bekleyelim ha. Geliyorlar demek ki baksana. 28 tane sandık var. Bizle beraber 32 kişi.
Hocam öğlen erken bir şekilde oraya gitti ya da bilmiyorum ki. Çok ilginç orası.
Muhtemelen oraya gitti ya.
Arkadaşlar elimizden geleni yaptık ama gördüğünüz üzere Toki'de çılgın bir fight dönmüş ve bütün killer neredeyse orada bitmiş. Ama ekiple de maçlar bu şekilde gelmeye devam edecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.